Oo, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
F B I, M I T, bütün ne kadar emniyet mensubu varsa geçen yaptığın atara hasta olmuş. Biz dedi kralı gelip alamayız. Kralın hiçbir suçu yok dediler. Bu alemde tekse kral tektir de. O yüzden yani yine yırttın kralım. Nasılsın?
Şeker gibiyim, yere çaksala giderim.
Hay maşallah bakayım. Vallahi gidersin. Özledi mi beni?
Çok özledim.
Ben de seni özledim mi?
Niye geç kaldın?
Babam canım sıkkındı, biraz oturdum sahilde. Öyle. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapalım işte. Çayımı içeceğim, çayımı demleyeceğim, çorbamı içtim.
Ha. Evet.
Ha işte. Öyle böyle lak lakına geçecek.
Boncuk Hanım bakıyor ama sana.
Bakıyor, Allah razı olsun.
Seviyor musun?
He?
Seviyor musun?
Yok, sevmiyorum.
Ama bakıyor sana.
Bakıyor da sevmiyor.
Neden ha? Neden baba?
Yok.
Böyle bir kere kokusunu çeksen içine.
He?
Bir kere kokusunu çeksen. Sarılmayı özlemedin mi karına?
He?
Karına sarılmayı özlemedin mi?
Yok.
Hiç mi? Eyvah eyvah. Arabayı da çektik oraya.
Çektim ama sakız gitmez.
Arabayı alacağım oradan. Bayrak kötü olmuş bayrak. Bayrak yok mu bizde?
He?
Bayrağı çıkardım, kötü olmuş bayrak.
Olur.
Yok mu bayrak bizde?
He?
Bayrak yok mu bizde? Ya kral böyle adam işte dayı. Adam
Çıkarsam kötü mü olur?
burada yıkamayacağım.
He?
Yok, kötü bayrak. Çok zaten şey bezi kalite şey kötü bezlerden yapmışlar. O yüzden güzel bir bayrak almam lazım benim. Güzel bir bayrak alıp koymam lazım. Kralım, demin ki dediğimi anladın mı? Hani e, boncuk yüzünden seni alacaklar dedim ya, imza atman gerekiyormuş. F B I, M I T, e, Özel Harekat, P Ö, J Ö, ne kadar adamlar varsa seni izlemişler. Diyorlar ki krala hiç kimse bir şey yapamaz. Kralın arkasında biziz. Biz olduğumuz sürece kral ne imza atar ne karakola gider. Adam doğru söylüyor diyor. Adam cinayet işlemedikten sonra kimse alamaz karakol evden diyor gelip.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Kelepçe?
He?
Kelepçe takabülle mi?
Ya, ya gelecek kaza, kaza şey yaparsan, e, yaralarsan ka, Kelepçe kurala. Yaralamazsan vuramazlar. Yasak.
Ama annemi kalpten yaralamışsın.
He?
Kalbinden yaralamışsın annemi.
Yok.
Kırmışsın kalbini.
Yok.
Yok mu? Bu da mı yok?
Dok doktor yaraladı.
Kimi?
Beni iyi etti.
Doktor yaraladı iyi.
Allah razı olsun.
Tabii. Beş tane damarın değişti. Tabii yoktu. Laftan lafa geçmemizde de bizim üstümüze yok ha bak.
Çayımı demleyin lan çok
Vallahi billahi laftan lafa geçmekte de bizim üstümüze yok maşallah.
Ya.
Ya. Evet. Çayın demleme şekline geldik dayı. Bak şimdi. Bak. Hop. Evet. Çay tatlı oldu artık ama güzel oldu çay. Hop.
Evet.
Oh. Hop. Oh. Bak şimdi. Demişsiniz ya. Annen niye çayı demlemiyor? Arkadaş adam kendi demliyor, kendi içiyor. Bu adam başkasının demlediği çayı içmez. Şunu öğrenin artık. Kral diye boşuna demedik. Kralın bazı hareketleri var. O yüzden biz dedik ki kral adam, kral. Bak orayı kapattı. Orayı kapattı, orayı eğdi. Devam. Şimdi bekleyeceğiz.
Şimdi çöktü.
Çöktü. Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Hadi bakalım. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.